Lucescu'ya dedi. Bu kadar yoğun tempolar arasında buraya gelip bize hazırlık maçı oynuyorlar. Sol kale arkasında güvenlik güçleriyle tartışan Fenerbahçe taraftarları var. Evet, sahaya herkes sizlerin izlediğiniz bu görüntüleri izliyor. Üstüne yorum yapmaya gerek yok. Zaten görüntüler her şeyi anlatıyor. Ali Koç geldi. Gazetecilerle yaşanan krizde de Ali Koç bu krizi çok iyi yönetmişti. Ama bu kez yine içeride, yine hadiseyi yatıştırma. Evet. Hakemler şu anda sahayı boşaltıyor çünkü bütün Fenerbahçeliler sahaya koşuyorlar. Şaktarlılar, Fenerbahçeliler. Oyun yarıda kaldı. Fenerbahçe tribünleri Şükrü Saracoğlu çimlerine aktı. Güvenlik güçleri de kaçıyor. Türk futbol tarihinde çok enteresan anlar. Hiç yaşanmadı, hiç görülmedi. doksan dakikalık bir mücadele beklentisi altmış yedinci dakikada kesintiye uğruyor. Fenerbahçe taraftarı elbette hissiyatlı. Fenerbahçe taraftarı başkanına sarılmak, başkanını kucaklamak, başkanına destek vermek istiyor ama bu görüntüler tabii ki farklı izlenimleri de beraberinde getiriyor ne yazık ki. Emre Belözoğlu taraftarın arasında. Tabii bu kadar taraftar içerisinde Aykut Kocaman'ı görüyorum. Şu anda omuzları alındı. Aykut Kocaman bir dakika diyor ama sesini duyuramıyor o da. Fenerbahçe taraftarı Aykut Kocaman'ın çevresinde. Aykut Kocaman'ın çevresinde sanki yaklaşık beş yüz altı yüz taraftar ve her geçen dakika büyüyor. Büyüyen bir yumak haline dönüşüyor. Bir nokta dev bir halkaya dönüştü ve bu noktanın odağında Aykut Kocaman var. Omuzlarda Aykut Kocaman. Fenerbahçe bütün tribünlerden sahaya akıyor. Meşaleler yanıyor ve Aykut Kocaman omuzlarda bu dakikalarda. altmış yedinci dakika.
Shaktar Donetsk maçı şu an itibariyle yarıda kaldı. Ve Aykut Kocaman şu anda taraftarın arasından soyunma odasına gitmeye çalışıyor Fenerbahçe güvenlik güçleri. Gördüğünüz gibi onu polis de spor büro polisi de o noktaya geldi. Ve evet, şu anda içeri